Merhaba arkadaşlar. Bir Annenin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt nasıl mayalanır, taş gibi yoğurt nasıl olur, tam kıvamında yoğurt nasıl yapılır onu size anlatacağım. Benim böyle 5 kiloluk bir tencerem var. 5 kilo süt aldım. Sütümü pişirdim. Şu an tam kıvamına geldi. Yoğurt mayalama kıvamına. Elimi yıkadım. Serçe parmağımızı batırıyoruz. 1'den 8'e kadar sayıyoruz. Eğer elimizi tam yakmıyorsa sütümüz mayalanmaya hazır demektir. Benim burada cam kavanozlarım var. 2 tane 1,5, 2 tane 1 litrelik. Ben cam kavanoza yapıyorum arkadaşlar. Cam kavanozda daha uzun ömürlü ve en az 2 hafta dolapta kalabiliyor. Tencerede yapmayı tercih etmiyorum. Tencerede hani çabuk kalabalık bir aileyseniz hani 5 kilo yapıp bir tencerede bir haftada tüketebilirsiniz. Ama ben 2 haftaya bir yaptığım için kavanozları tek tek açıp kullanıyorum. Gerçekten hiç bozulmuyor. Tadı ilk günkü yaptığım gibi kalıyor. Buyurun yapımına başlayalım. Size bir şey daha belirtmek istiyorum. Tenceremizin yüzünde böyle kaymaklanmalar oluşuyor. Tamamen böyle oluyor. Bunu arada karıştırmak gerekiyor. En az böyle kabuklanma oluyor. Bu kaymağı sütümüzün. Bunu tamamen içine karıştırırsak yoğurdumuz tamamen kaymaklı oluyor. Tavsiye ederim. Birkaç defa bunu denemenizi tavsiye ederim. En az 15'er dakika arayla. Sütü kaynatıp altını kapattıktan sonra yüzünde böyle kabuklanma oluyor. Tamamen sütümüzün kaymağı. Bu yağ, sütümüzün daha doğrusu yağı olarak geçiyor. Bunun içine eritirsek yoğurdumuzu yaptığımız zaman yüzünde yoğurt kaymağı oluşuyor. Daha lezzetli oluyor. Bunu belirtmek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, kavanozlarımıza doldurdum sütümüzü gördüğünüz gibi. Artmıyor. En az bir su bardağı kadar artıyor. Ama gerçekten kavanozlarımız 5 kilo sütü alıyor. Ben ev yoğurdu tercih ediyorum. Eğer sizin ev yoğurdunuz yoksa hani marketten aldığınız küçük bir yoğurtlu yaptığınızda kendi yaptığınız yoğurttan ayırın, evinize mutlaka bulundurun. Ev yoğurdu biliyorsunuz hafif eşkimtırak oluyor. Ben ev yoğurdunu tercih ediyorum. Hani sürekli kendi evde yoğurt yapıyorsanız, hani hazır yoğurttan da oluyor ama tamamen ev yoğurdu gibi olmuyor. Hani zamanla oluşmaya başlıyor maya. Ben kendim de ev yoğurdundan yaptım. Yani hazır alma yoğurttan yaptım mayasını daha önce. Yani artık yapa yapa kendi yoğurdum oluştu. Ev yoğurduna dönüştü daha doğrusu. Burada 4 yemek kaşığına yakın yoğurdum var. İyi pürüzsüzlüğü geçirene kadar çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam alacak arkadaşlar.
Gerçekten artık yapa yapa yoğurtlarım çok güzel oluyor. Alıştım. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu yoğurdu direkt kovalarımızın içine dökmüyoruz, kavanozlarımıza. Sütle ılıştırmak gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bir kepçe süt katıyorum. Az bir şey daha katalım. Evet. Direkt dökmeyeceğim. Bunu ılıştırmamız gerekiyor, daha doğrusu ılınması gerekiyor. Yok. Direkt hani yoğurdu direkt süte tam aktardığımızda kesilme oluyor. Yoğurdumuz tam tutmuyor. Böyle hani pütürlenme oluyor. Yoğurdun hani taş gibi olmasını istiyorsak bu işlemi yapmamız gerekiyor mutlaka. Hani yoğurdumuz dolaptan çıktığı için ya Allah ya Bismillah diyelim arkadaşlar. Yapımına başlayalım. 2 3 hepsine pay edeceğim eşit bir miktarda. Biraz sütle karıştırdım, ılıştırdım ya, şey oldu, biraz cıvık gibi oldu ama öyle olmayacak yani, emin olun yoğurdumuz tutacak. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani üçer kaşık katıyorum. Bunlar 1,5 litre kavanoz olduğu için bunlara dörter kaşık katacağım. Yani göz kararı, siz nasıl istiyorsanız o şekilde olur. Hani mayasını da çok katmamak gerekiyor ki yoğurdumuz çok aşırı eşki olur. Çok da az katmayacağız, çok da fazla. Ortası. Evet arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi. Hani besmele ile yapılan her şey güzel oluyor biliyorsunuz. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırıyoruz. Bir iki tur. Bunu da aynı şekilde bir iki tur karıştırıyoruz. Evet, bunu da bir iki tur karıştırıyoruz. Bak görüyor musunuz? Kaymağı daha erimemiş. Yani kaymak yüzüne çıkacak arkadaşlar. Ben onu birkaç defa dediğim gibi karıştırdım. Erittim içinde kaymak yoğurdun yüzüne toparlanıyor. Gerçekten kat kat kaymak oluyor. Kaymak sever arkadaşlar için söylüyorum bunu. Evet, şimdi kapaklarını bunların sıkıca kapatacağım.
Arkadaşlar yoğurdumuzu mayaladık. Ben evimin uygun bir köşesine koydum. Biliyorsunuz kış ayındayız. Altta halım var zaten. Altına bir sofra serdim. Yani üzerine bez atıyorum. Hani açıkta kalırsa olmaz yani, biliyorsunuz havalar soğuk. Böyle bir bez örtmemiz yeterli. Ben bir geç vakitte çaldığım için yoğurtlarım en az 4-5 saatte mayalanacak. Mayalandıktan sonra kapağını açıp bir 5-10 dakika bekledikten sonra buzdolabımıza kaldırıp bir gün bekletin buzdolabında mutlaka. Hani bir gün kalsın, ertesi gün açın. Yoğurdumuz gerçekten taş gibi oluyor. Koyu tam kıvamında. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.